Aşı yaptırma zorunlu olması gerekmez mi? Kesinlikle katılıyorum bu arada. Kesinlikle zorunlu olmalı bu arada. Özellikle şu IQ'suzlara kesinlikle zorunlu olmalı. Hani böyle cidden aşı şey olduğu zaman, faz 3 geçip bilmem ne, hani tamamen resmi onay aldığı zaman sağlık şeyleri tarafından zorunlu olsun, böyle sokacaksın veya olmasın, doğal seleksiyonda sikilsin gitsin. Delirtiyorlar abi, kafayı yiyorum yani. Yani gideyim vereyim şeyi abi. Darwin ödülünü ağzına sokayım böyle. Al bak Darwin ödülü. Merhabalar. Tanımak ister misin? Zorunlu olması mümkünatı yok bu arada. Hukuksal açıdan yok galiba onu. Yani çip var yani, çip var. Şey çok komik. <laughs> Abi bizim bütün datamızı track edecekler. Hangi hastaneye gittiğimizi, nereye yaptığımızı, hangi bankaya kaydolduğumuzu öğrenecekler. TC kimlik gibi mi abi? Evet abi, onun gibi. Tamam.
Feel the loneliness, so let me think out loud. Is this the last time you're here after midnight with me?
<laughs> Tam böyle. <laughs>
With me.
Tamam. <laughs> Müthiş, kafayı yemek üzereyim. Aa, başka bir yerde yaşayamam. Başka bir yerde yaşayamam. Yok olmaz abi, çok sıkılırım. Vallahi. Bu simülasyon dışında hiçbir yerde yaşayamam.
Good, 'cause I could love you like it's true.
<laughs> Ama Türkiye'de biz yine iyiyiz bu arada. Türkiye'de bak gerizekalı var şey, bu aşı konusunda gerizekalılar var ama bir Amerika değiliz. Ona şükretmek lazım yani. Amerika'da çok daha kötü. Amerika'da maskeden başladılar oğlum. Bizde en azından maskeyi taktılar insanlar. Yani Amerika kadar değiliz yani. Amerika'da yani cidden hani artık şu noktada yani tabii tabii maske takıyorum, nefes alamıyorum.
You knew us burn off, losing since the start. We love to live.
Ya bizde maskeci vardı. Bizde maskeci çok az abi. Amerika kadar değil. Bizde aslında aşıcılar da çok azdı. Bizde çipçi yoktu bir ara. Bizde çipçi çok azdı, bir anda patladı. Update geldi Windows'a, herhalde ondan oldu. Bize zorla update yükletiyorlar. Bill Gates'in işi bu. Pçiu diye bir tane roketi gönderdiler böyle havaya. Amerika'da ilk aşı almam diyenin %10'u %55'ti. Evet, Amerika'da inanılmaz fazla bu arada, enteresan bir şekilde.
For a minute.